Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere CNC tornada G76 diş çekme çevrimini anlatmak istiyorum. Bu resmini gördüğünüz parçayı biraz sonra işleyeceğim ve öncelikle size parçayı bir açıklamak istiyorum. 135 milim toplam uzunluğu var. Bir tarafında metrik 16 çarpı 1,5 diş varken diğer tarafında metrik 12 çarpı 1,75 diş bulunmaktadır. Bunlara tek seferde parçayı işleyerek diş çekeceğim. Bunun uygulamalı videosunu izledikten sonra lütfen açıklama bölümünü de izleyiniz. Öncelikle parçanın metrik 12'ye 1,75 diş olan bölümünü işlemekteyim. Parçanın diş üstü çapının tam ölçüsüne göre önce kaba, daha sonra da ince kalemle işleyerek ölçüye getireceğim. Ondan sonra da diş kalemim ile diş çekmeye başlayacağım. Dişimizi çektikten sonra makinayı durdurup dişimizin güzel olup olmadığını bir kontrol etmemizde fayda var. Çünkü işlem bittikten sonra belki de iyi olmadığını fark edeceğiz. O yüzden öncelikle işimizi bir kontrol ediyoruz. Güzel olduğuna anladıktan sonra işleme devam ediyorum. Dostlar, 3 adet diş çekme çevrimi vardır. G32, G92 ve G76. En çok ve en pratik olan yöntem budur. Yazarken biraz karışık geliyor insana, fakat işlemi yaptığınız zaman çok satırlı işlemlerde, yani 10'da 2, 10'da 2 veya 10'da 3, 10'da 3 diş kalemiyle yürüdüğünüz adımlarda, yani bu sizin için iki satırda bütün işlemi bitirmenizi sağlayacak bir çevrimdir. O yüzden bu çevrimi kullanmayı öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Dostlar, belki dikkatinizi çekmiştir. Bunun ucuna ben herhangi bir punta atmadım. Çünkü bundan çok adet gerekmiyor ve çok hassas bir parça değil. Normalde belki ucuna ufak bir punta atıp da bu iki punta arasında diş çekseydim daha sağlıklı, güzel bir işlem olurdu. Ama dediğim gibi çok hassas olmadığı için bu tarz işlem yaptım. İşlediğimiz parçanın programı da bu şekildedir. İstediğiniz yerde durdurup programı inceleyebilirsiniz.
Konunun anlatımını en sona bıraktım ki işleme mantığını ve yöntemini anlayabilirsiniz. İşlem sonunda parçamızı kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi metrik 16'ya 1,5 diş gayet güzel. Diğer tarafta da metrik 12'ye 1,75 diş gayet güzel bir şekilde çalışmaktadır. Parçamız da gördüğünüz gibidir. Sizlere öncelikle metrik vida diş tablosunu açtım. Burada bizim ihtiyacımız olan bütün bilgiler vardır. Siz de hangi diş ile alakalı işlem yapacaksanız onun tablosunu açın ve oradan gerekli bilgilere göre hareket edin. Şimdi burada her türlü ihtiyaç olan bilgimiz mevcut. Adım bilgimiz mevcut. Diş dibi çapı, deleceksek deleceğimiz matkabın çapı, diş yüksekliğinin çapı gibi bütün bilgiler burada. Biz bunları kullanarak çok ve gerekli yerlere tabii ki yazarak rahatlıkla diş çevrimini doldurabiliriz. Arkadaşlar ilk satırdaki G76, P, Q ve R satırını açıklıyorum. Şimdi orada P'nin içerisi biraz dolu. Burada yapılan şeyleri sizlere söyleyelim. Bu finish'e bırakılacak paso miktarı, yani en son 2 tur veya 3 tur ne kadar yaptırmak istiyorsanız oraya onu yazıyorsunuz. Ben 2 veya 3'ten daha fazlasını tavsiye etmiyorum. Daha sonra da diş sonu pahı, bu da yine BB olan bölüme orayı yazıyorsunuz. Fakat oraya da 0 değerini yazabilirsiniz ve en sonunda da bu CC olan bölümünde de kullandığımız veya çekeceğimiz dişin profil açısı kaçsa bunu yazabiliriz. Bu en çok kullanılanlarda metrik için 60 derece, Whitworth için de 55 derece olarak yazılabilir. Diğerleri de araştırıp hangisi ihtiyacınızı görüyorsa onu yazabilirsiniz. Daha sonra Q'da da minimum talaş derinliği, yani mikron cinsinden yazılacak bu ve R'de finish'e bırakılacak paso miktarını göstermektedir. Bu ikinci satırdaki G76X bölümünde bu X erkek vidalar için diş dibi çapı, bunu tablodan bulabilirsiniz. Fakat dişi vidalar için, yani bir somunun içerisinde diş var. Bu zamanda diş üstü çapı olarak o ölçüyü girmeniz gerekmektedir. Benim metrik diş derinliği ile alakalı anlattığım bir videom var. Onu da açıp izleyebilirsiniz. Konuya daha iyi hakim olabilirsiniz bu şekilde. Z toplam diş boyunu ifade etmektedir. R de eğer işleyeceğimiz parçada konik varsa ve konik şekilde diş çekmek istiyorsa bunu kullanmamız gerekiyor.
P diş yüksekliğini mikron cinsinden yazacağımız bir bölüm. Q ise ilk paso miktarı. İlk de diyelim 10'da 3 mü girmek istiyoruz? Bunu yazmamız gerekmektedir. Yine mikron cinsinden ve yarıçap olarak yazmamız gerekmektedir. F ise hatveyi ifade etmektedir. Kaçlık diş çekiyorsak mesela ben metrik 16'ya 1,5'tu. F'e 1,5 değeri vereceğim. Diğer tarafta metrik 12'ye 1,75'ti. F'e 1,75 değerini vereceğim. Bu bunu ifade etmektedir. Tekrardan diş tablosuna geldiğimizde bu ikinci satırdaki P'de diş yüksekliğini yazacağımızı söylemiştim mikron cinsinden. Biliyorsunuz ben metrik 12 ve metrik 16 diş çekiyorum. Şimdi bu mikron cinsinden yazacağım için metrik 12 için 1074 değerini görüyorsunuz tabloda. Onu yazdım onun yerine. Fakat metrik 16'da mesela adımı 2 yazıyor ama ben 1,5 adım, yani 1,5 hatvelik bir diş çekeceğim. Fakat bunun karşılığındaki değer yanlış, yani benim yazacağıma göre yanlış. 1,5'a göre bulmam lazım. Ben de gittim. Bu metrik 10'un karşısında bu standart bir tablo. Metrik 10'un karşısında 1,5, 1,5'un karşısında da 0,920 değeri var. Bunu mikron cinsinden 920 olarak bu metrik 16'nın dişini çektiğim bölüme yazdım arkadaşlar. Şimdi tekrar programa baktığımızda inceliyoruz ve diş çektiğimiz birinci bölüme geliyorum. Burada bakın metrik 12 olan bölümde 1074, metrik 16 olan P'nin olduğu bölümde de P değeri 920 olarak yazmıştım. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz.
Lütfen videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.